Ev zencilerinin üstlendikleri rol, bu nasıl bir gaflet ve delalet ki anlamak mümkün değil. İcrası yekün şekilde ihanettir, hainliktir, ülkesine ve milletine karşı kalleşliktir. Ülkenin istikrarına, istiklaline ve istikbaline envai kirli düşünceler besleyen şer anlayışı özgürlük diyecek kadar köleleştiler. Dile kolay, senin devlet recaline ambargo koyacak ve sen oh ne güzel deyip alkış alacaksın. Hazin bir vakayı durum. Düşünsene, değerlerine zerre miskal saygı duymayacak. İnancına her türlü hakareti düşünce özgürlüğü görecek. Kültürüne, medeniyetine, siyasi fikrine tahammül etmeyecek. Ulvi ve kutsallarına her türlü saldırıyı mübah görecek. İnsanlık dışı muamelelere karşı ortaya koyduğu tavrına sansür uygulayacak. En fecaat olanı ki İsrail'in Gazze'de giriştiği soykırıma, vahşete, caniliğe göz yumacak. Göz yummayıp haykırana da ambargo uygulayacak. İsrail'e karşı mücadele edenleri tehlikeli ve terörist diye ilan edecek, öyle görüp adından söz edilmesine, anılmasına bile karşı duracak. Kısacası işlerine gelen paylaşımları, videoları, beyanları, sloganları o biçim ağababalarından gelen talimatlar doğrultusunda uçuracaklar. Milyonlarca izleyici diye not düşürüp iştah açtıracaklar. Ama işlerine gelmeyeni de anında yasakla görülmez kılacaklar. Düşünceleri de eleyecekler. Halbuki siz nasıl olur da bunu özgür bir mecra diyeceksiniz? Size sansür uygulayan böylesi bir mecraya siz nasıl olur da ülkenin yaptırım noktasındaki engellemeye sansür diyerek ortalığı ayağa kaldıracaksınız? Hangi akıl ve izan size her türlü ihaneti ve kötülüğü reva gören anlayışa özgürlük dedirtecek? Ne yazık ki diyen var ki bırakın ilkokul çocuklarının zeka düzeyinin dahi anlayabileceği noktayı. Bizdeki zihni de, fikri de, ruhu da, inancı ve değerleri ihanete ve hainliğe bilenmiş yeminli muhalifler her zamanki gibi ülkesini ve milletini tukaka edeni sahipleniyorlar. Nitekim sansürcülerden daha fazla sansürcüleri savunuyorlar. Sorsanız ben Müslümanım diyen bu zat-ı namuhteremler, İslam'ı ve Müslümanları yekün şekilde Gazze'ye, Filistin'e sahip çıktıkları, yaşanan zulme tepki koydukları için düşmanlaştıran Instagram grubuna öylesine haşin bir şekilde destek veriyorlar ki çözülemeyen denklem misali, psikolojik vaka. Onların envai şekilde uyguladıkları hukuksuzlukları bizdeki kimi hukukçu anlayışa sözde sahip kesimler birden onları savunma pozisyonu alıyor. Yetmiyor, bir de suç duyurusu mahiyetiyle dava açma gayretinde bulunuyor. Hesap elbette ki biat edicilerinden aldıkları emirleri yerine getirmek. Bakınız, önceki gün Cumhurbaşkanı Erdoğan bu sansürcü gruba çağın tanımını getirdi. Dijital faşizm ve ev zencileri. Konuşmanın muhtevası içe dönüktü. Özellikle ülkenin istikrarını, istikbalini ve istiklalini göz ardı edip istismarcı, İsrail vahşetini savunanlara mesajdı.
Daha açık ifadeyle Türkiye'nin yasalarına ve kanunlarına kafa tutan, hukuku hiçe sayan, İslam alemine saldırıları mübah gören, açık ve aleni bir şekilde küresel kapitalizmin merkezi haline gelen, İsrail'e ve ABD'nin faşizmine sözcü kesilen bu sapkın anlayışa sahip kişilerin maskesini düşürdü. İşte o açıklamadan önemli satır başları. İsrail'i eleştiren basit bir cümleyi bile kendilerine hakaret sayıyorlar. Dijital faşizmle karşı karşıyayız. Her türlü ahlaksızlığı ve terör örgütü destekçiliğini özgürlük parantezine alıp teşvik eden bu şirketler Filistin halkının kahraman evlatlarına direnişine açıkça savaş açmıştır. Sosyal medya şirketlerinin mafya gibi davrandıklarına şahitlik ediyoruz. Uyarılarımıza rağmen tüm terör örgütleri bu mecralarda istedikleri gibi at koşturuyorlar. Suç ve terör şebekeleri istedikleri propagandayı yapıyor. Bu platformların ayyuka çıkan sansürcülüğü, bunların karşısında kağıttan kaplana dönüşenler ülkemizi tenkit etme konusunda aslana dönüşüyorlar. Özgürlükleri savunmak böyle olmaz. Batı'dan çok batıcı, İsrail'den çok İsrailci olan bu ev zencilerinin tek gayesi sahiplerine şirinlik yapmaktır. Bugüne kadar ev zencilerini muhatap kabul etmektir. Mücadelemizi bunların efendilerine karşı yürüttük. Malum Afrika'da kölelik döneminde iki tip zenciden söz edilirdi. Biri tarladaki zenci, diğeri ise ev zencisi. İş yükünü tarladaki zenci yapardı. Ev zencisi ise ev işleri ve efendi ne derse onu yapardı. Bizdeki yeminli muhalifler de ev zencisi misali efendileri ne derse onu yapıyorlar. Görüyoruz ki efendileri incinmesin diye envai takla atıyorlar. Malının, mülkünün tehlikeye girmesine rıza göstermiyorlar. Karşı yönde duvar örüyorlar. Erdoğan'ın bu benzetmesi düşünme kabiliyetini haiz olanlar için çok ağır bir tanım. Ama üzülen yok gibi. Cehalet böyle bir şey işte. Yoksa İsrail'in aşağılık Dışişleri Bakanı Türkiye'ye ve Cumhurbaşkanı'na yönelik salya akıtıp saldırırken zevkle o alçağı destekleyen içimizdeki ev zencileri peyda olur muydu? Sırf Amerika, Avrupa ve İsrail rahatsız olur diye Türkiye içten içe kemirgen misali karıştırırlar mıydı? Hiç kuşkusuz ki geçmişte büyükelçilik yapmış, bugün muhalefette milletvekili olan Zevat, İsrail'i desteklemek adına Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'a dil uzatıp saldırgan ifadelerle hasımlık eder miydi? Canilerin caniliğini görmezden gelen, Türkiye'ye salya akıtan o insanlık yoksunu şerefsizin saldırganlığına, terörist devlet anlayışına bel çıkar mıydı? Tasmasını elinde tutanlar tabirini kullanan Fidan'ı düşman beller miydi? Say say bitmez bizdeki ev zencilerinin efendilerinin dediklerine olur efendim dediklerini. Yüzyılı aşan zaman dilimi içerisinde bu topraklarda yaşayan ama ülkesine ve milletine hasım kesilip batıya gönül uşaklığı yapanları tarih hep not etmiştir. Bugün bile çekiyoruz bu ev zencilerin iç kemirgenliğinde yarattıkları tahribatın bedelini. Çünkü bunlar onları kendi milletine ve ülkesine tercih edenlerdir.
Betimlemedeki ev zencilerinin işte ta kendileri bunlardır. Velhasılı kelam, adı da, sanı da, rengi de, fiziki ve yüzü de bize benzeyen ama ve lakin elin gavuruna gönüldaş kesilen, her neye mukabilse, fikir mi, siyasi rant mı, para mukabilinde mi? Bu güruh kesim ve onların namı hesabına kendini aydın görenlerin akıbeti cehaletlerinin yıkımıdır. Günün sözü, özünden sapanın yaşamına elin ruhu hükmedicidir.